Arkadaşlar bugün kale yapacağız. Fadimelerle farklılık yaptım. Köydeyim.
Yağmur ülkesi horozları taraftarıyım canım.
Horoz taraftarı ha? Birileri bizi ayırsın. <laughs> İşte bu.
Bir numarayım yazmışsın.
Evet.
Bu çiçekleri karınıza getirdim. Bize katılacak mı?
Her şey, hayır. Her şey uzun hikaye. Ama çok güzeller. Teşekkür ederiz.
Aa, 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 hayır.
Aa, inanamıyorum. Sakın onları yeme. Bırak, bırak.
Sanırım arkadaş oluyorlar.
Her zamanki gibi zekice bir gözlem. Bence harika anlaştılar.
Hala güzeller değil mi?
Kesinlikle eğlenceli bir akşam olacak değil mi?
Pekala millet, yemek öncesi eğlencesi için
Bunu Survivor modda kesinlikle yapamazsınız.
Komedi
Çok zorlarsanız yaparsınız bence.
Tilly Green.
Yukarıda server yazsa da aslında benimkisi server değil.
Hep böyle şeyler yapıyorlar. Eşelen eşelen. Kakala kakala kakala. Eşelen.
Bu kale Roma kalesi gibi bir şey olacak.
Kaldırayım bak, internet bakma.
Oyun oynuyorum ben.
Bu şaka çok iyi. Komedyen meslektaşlarımı hep takdir ederim doğrusu. Ben avukatım ve ortodontist bir müşterim var. Yeni bir ödeme sözleşme yapmıyoruz ki dedim. Böylece ikimizin ödemeleri de düzene girer. Nasıl ama?
Ben bunu böyle rastgele çekiyordum da.
Seyirciyi dikkate almadım sanırım.
Hayır, hayır, çok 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 komikti. Ben sadece içimden güldüm.
<laughs> Komedi zor iş. Müziğe ne dersiniz? Karşınızda Klasik nameler. Ve ona Cricket Green eşlik edecek. Domuz çalgıcısı.
Korkunç. Endişelenmeyin, pratik değil. Çok affedersiniz ama oğlum çok iyi domuz çalar.
Cricket tartışıyorlar.
Onların müziği bu. Domuz solo.
Bana ne soruyorsun o zaman? Kaybettim sandım korkudan. Oraya koymuşum. Birazcık Granny oynayacağım ben. Ya ben de video çekeceğim. Sus o zaman yayınlayacağım sohbeti veya biraz.
Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaleye bak. Şimdi haritadan bakalım.
Sıfırlık maçı düşünüyordum da. Hani şu topu düşürüp takıma şampiyonluğu kaybettirdi. Bence o da fazlasıyla iyiydi.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar.
Yani gördüğünüz gibi haritadan böyle gözüküyor.
Sizlerle birlikte. Arkadaşlar.
Onları at gitsin.
Bence masayı güzelleştiriyor.
Kare kart konuşabilir miyim?
Senin yüzünden burayı silmem lazım.
Ailelerimizin arkadaş olmasını isterken düşman oluyorlar. Düşmanlar çocuklarının takılmasına izin vermez.
Evet ya, haklısın.
E madem masayı süslüyoruz, biraz mum ışığına ne dersiniz?
Üst kalite bir yemek değil mi? Krallara layık.
Dinle Bill, bu kadar zahmete girmene hiç gerek yok.
Adam bak.
Hayır, hayır, güzel şeylere alışkın olduğunuzu...
Bütün her şeyimi sildim.
Evet ama bu akşam güzel olmasına gerek yok.
Gerçekten misafirperver olmaya çalışıyorum burada.
Güzel ama
Anne ses çıkarma.
Tamam.
Anne yüzünden.
Remi ateş bacayı sarmadan önce bunu düzeltmenin
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar.
Sardım.
Ve bir tane video çekeceğiz. Arkadaşlar şu anda televizyon bakıyorum. En son saat gece gördüğünüz gibi.
Bir daha görüşemeyebiliriz.
Ne o?
Sen varsan ben de. O halde anlaştık demektir.
Oynasın.
Aklımda sessiz sinema oyunu gibi bir şey var. Bakın yağmur yağıyor. Muhtemelen içeri girmeliyiz.
Pekala, kurallar nedir söyle. Kural yok.
Hayır, dokunmalı futbola ne dersiniz?
Anlaştık.
Bütün diğer futbol kuralları geçerli.
Çantamdakilerin hepsini götürmeyeceğim.
Ee,
Adem hadi gel çantalarımı değiştireceğiz.
Ben Roma kale...
Bakalım neler çıkacak. En sevdiğim.
Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi benim bu yarından sonra okula gideceğiz. Okullar başlayacak benim. Kuzenim de Perşembe Cuma. Adem şu turuncu çantayı getirir misin?
Dur götürürüm.
Yeni çantam var burada. Onu getiriyorum ben şu anda. Hadi. Salonda değişeceğiz çünkü. Pembeyi mi? Özge'ye versene. Şeyine versene. Fatoş girerken birinci sınıfta ana sınıfında şey yapar.
Tamam. Arkadaşlar. Kaleyi eğer bitiremezsem bir sonraki bölümü de çekeceğim yarın. Bu bir nevi Roma kalesi gibi, işte Roma anıtı gibi bir şey olacak.
Evet.
Bakalım nasıl.
Takım toplanın. Bu kazanmak için son şansım.
Şimdi böyle gözüküyor ama aslında öyle gözükmeyecek.
Takım.
Hadi onlara metin olmanın anlamını gösterelim.
Burayı da süsleyeceğim. İskeletler, zindanlar yapacağım. Yeri aşağılara, aşağılara doğru giden zindanlar falan.
Dur bir dakika, burada kaç blok var onu ölçmem lazım. bir, iki, üç, dört. Tamam.
Neden oynamayı bıraktın? Burada
iki. Tamam, buralara doğru zindanlar falan çekeceğim.
Kalemliğimi hazırlıyorum arkadaşlar.
Hadi ben daha zindan yapacağım yaptığım bu anıta.
Şimdi ben video çekeceğim Adem, onun için sus. Ama bu sefer bildiğim göstereceğim. Sonra yayınlayacağım.
Reni her zaman burayı ne kadar çok sevdiğinden bahsediyor. Sanırım biraz kıskandı.
Şey, biz bugün çok iyi anlaşamamış olsak da en azından çocuklarımız anlaşıyor. Hey, iyi maçtı bu arada.
Oo.
İyi
Evet evet, bu bakış açısına bak.
O zaman maskeyi asgari şey verdi mi böyle süs ya da böyle sırtlar?
Ülkeye hiçbir şey vermediydi. Badem, ha pardon. Ülkeye sırt verdiydi üç kardeş diye, bana da o süsleri verdi.
Hmm.
Hmm, şunu pek bir boka benzemiyor arkadaşlar. YouTube'da söversiniz, banlanmazsınız ama.
Tekrar. Baksana gizli yerime ne sakladım.
Ne?
Bugün de.
Hala bir şeyler yazıyor mu günde?
Evet, baksana çok güzel.
Hı hı.
Bildiğin yepyeni çanta şimdi. Bu al biz bunu. Adem buraları bile bunun böyle bağlıydı.
Şimdi bunu
Ben yaptım buralarını.
durun arkadaşlar, bariyer almam lazım.
Bu kimin?
Adem bunu kesinlikle YouTube'a atma.
Neden?
Annem şimdi geliyor ses çıkıyor.
Durun arkadaşlar bir dakika.
Onlar ablam bana gör.
Arkadaşlar geldim. Teyzem geldi, bir şey söyledi gitti.
Arkadaşlar şimdi biz e, birazcık bayağı bir ses çıkartabiliriz.
Evet, o da.
Gerçekten çok özür dilerim. Şu anda annem çok sinirli.
Benim şu bariyeri alayım bir.
Bakalım buradan ne çıkacak.
Slash
Hiçbir şey çıkmadı. Bunu atalım.
Gil Adem
Ben bunun içindekileri çok merak ediyorum.
Ba.
İki bant çıktı. Hangi bandı kullanayım? Bunu kullanayım. Okula bunu, bunu mu götüreyim, bunu mu götüreyim?
Eki Fadime. Ayağı dur.
Okula hangisini götüreyim? Bu küçüğü götüreyim değil mi anne?
Ha, bunlar slot yazılmayacak arkadaşlar.
Bu küçüğü götüreyim, büyük kalsın.
Götüreyim de o bant sırası değil, kaybedersin. Yürü.
Teyze hadi sus ya.
Ama bant nerede?
Küçük büyük bant burada. Bunu kullanalım.
Çıkaralım Eki. Çorabını ben giyerim onu.
Şimdi anne sen onları kaplamaya çalışırken hangi?
Sen bant değil öteki şeyi getir. Bant bantlanacak.
Bantlanacak bunlar işte.
Kızım kaplı getir kap. Ta bak kap orada.
Anne ben şimdi kalemliklerimi hazırlayacağım.
Defterlere gerek yok.
Ben kalemlik hazırlayacağım, tamam mı?
Ha.
Biraz sessiz ol, Adem video çekiyor. Bak rezil olursun YouTube'da.
Olsun olsun. Başkaları YouTube'da rezil etmeye çalışıyor arkadaşlarına.
Çok şey alma. Birer tane al. Boya kalem götürme hemen.
Işıklandırma sistemini nasıl yapabilirim onu sonra düşüneceğim.
Adem'e de vereyim burada.
Hepsini pembe mi edelim sarı mı?
Ne pembesi şeffaf yapalım.
Bariyer.
Onlar defter.
Şöyle bir şey gözüküyor.
Ya bu pembe olacak ya sarı olacak.
Çektiğinizde böyle
Hepsi bir olsun.
Pembe yapalım.
Tamam, saçların geri.
komutları daha yeni öğrendim zaten.
Şimdi bu işaret kalemini götüreceğim. Böyle özel bir şey alıyorsun. Aa bu özelmiş diyorsun, böyle
Hadi go silgiyle silin.
Eki.
işaretliyorsun.
O silinmiyor değil mi silgiyle? Siliniyor mu?
Onu silmesine gerek yok. Dark sil var burada. Bak burada beyaz oje bu. Bunu böyle alıyorsun, üstüne sürüveriyorsun, geçiveriyor. Sonra kuruyunca bembeyaz oluyor.
Daksilin yoksa şöyle yap. Pamuğa limonu sık, sırt.
Sık. Kulak çubuğuna değil mi?
Evet. Ben pamukta denedim.
İşte bu işaret kalemini götüreceğim.
Heh. İyi olmuş bunun geçesini.
Ben sana yardım etmiyorum şu anda. Ben yapayım mı?
Dur.
Tam ayarlı yapmamız lazım.
Dur. Tamam da.
Onu ben üstüne otururum.
Niye böyle oldu bu?
Kapladığımızda eşine üstüne oturur, oturturduk. Neyse ben kalemlerimi atılacaklar atayım. Bak bu atılacak yazmıyor.
Ya bu fazla koymuş.
Bu uç. Bunu ben. İşte o da defter çünkü.
Arkadaşlar on bir dakika oldu.
Üstünden bantla geçsene sen bunu.
Video bitti. Şimdi ikinci bölümü çekeceğim.